Bakanlığımız tarafından hayata geçirilen Tarım Cebimde 1.0 mobil uygulamamızın tanıtım toplantısı vesilesiyle sizleri burada kendi evinizde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti de öncelikle belirtmek istiyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Göreve geldiğim günden bugüne sıklıkla dile getirdiğim gıda meselesi bir milli güvenlik meselesidir söylemimizin devamı olan gıda arz güvenliği ve bunun gereği olan ürün planlaması için teknolojik destek yani dijitalleşme esastır. Ürün planlaması tarımın çok yönlü ve çok bileşenli konularının başında ilk sırada gelir. Hepimizin bildiği bir kural vardır. Ölçemezseniz planlayamazsınız, planlayamazsanız yönetemezsiniz. Bunun ilk adımı olarak da çiftçi kayıt sistemi olarak bilinen ÇKS ile ilgili bazı iş ve işlemlerin il ve ilçe birimlerimizi ziyaret etmek yerine E-Devlet üzerinden de yapılması imkanını malumlarınız olduğu üzere hayata geçirdik. Bu uygulama 1 Ekim 2022 tarihi itibariyle siz değerli eli öpülesi üreticilerimiz tarafından da etkin olarak kullanılmaya başlandı. Kıymetli Hazirun, ÇKS E-Devlet entegrasyonuyla 2 Ocak itibariyle örnek olsun diye ifade ediyorum. Sağlamış olduğu avantajları biraz önce ifade ettim. Tek başına 2.824.044 ÇKS belgesi bu bahsetmiş olduğum E-Devlet üzerinden yapılan işlemlerle gerçekleştirilmiştir. Bunun gerçekten sağladığı katkıları ve etkileri en iyi bizim üreticilerimiz bilir. Bilindiği gibi üretim planlamasını yapabilmek için çiftçi kayıt sistemi yönetmeliğinde değişiklik yaparak 1 Eylül tarihinde başlayıp 30 Haziran tarihinde sona eren ÇKS başvuru süresini 1 Eylül 31 Aralık olarak belirlemiş olduk. Yani 10 ay yerine 4 aylık bir süre içerisinde bu başvuruyu yapma imkanını ve veya bu başvuruların bu süre zarfında yapılması imkanını getirmiş olduk.
ÇKS işlemlerinin E-Devlet üzerinden yapılmasına çiftçilerimiz, siz değerli dostlarımız, kardeşlerimiz büyük bir teveccüh göstermiş ve ilk yıl olmasına rağmen çok büyük bir başarı elde edilmiştir. Öyle ki 2023 yılı toplam ÇKS başvuru sayısının 2022 yılı ÇKS başvuru sayısına oranı bugün itibariyle %99.69 olmuştur. Malumlarınız olduğu üzere hafta sonuna denk geldiği için son işlem günü bugün de bu işlemler devam etmektedir. Bu başvuruların 517.640'ı E-Devlet üzerinden, 1.652.262'si ise fiziksel başvuru şeklinde gerçekleşmiştir. Böylece toplam başvuru 2.169.902'ye ulaşmış, kayıtlı olması gereken çiftçi sayısının 2.176.551 olduğu dikkate alındığında sadece an itibariyle söylüyorum 6.649 çiftçimiz henüz kayıt yaptırmamıştır. Getirmiş olduğumuz her iki yeniliğinde başarısız olması için, bunun altını çizerek söylüyorum, tempo tutanların hamdolsun umutları boşa çıkmıştır. Değerli basın mensupları, bilindiği gibi dijital hizmetler artık dünyamızın vazgeçilmez, göz ardı edilemez bir gerçeğidir. AK Parti hükümetlerimiz döneminde dünyaya örnek teşkil edebilecek bir e-devlet kapısı uygulamamız var olup bununla dijital hizmetler konusunda adeta bir çığır açılmış, yeni bir dönem başlamıştır. Her alanda olduğu gibi tarımda da dijitalleşme bir tercihten öte rasyonalitesi olan bir zorunluluk haline gelmiştir. Dijitalleşme konusundaki çalışmalarımız tıpkı diğer çalışmalarımızda olduğu gibi planladığımız şekilde gerek içerik gerekse de takvimsel olarak aksaklık yaşanmaksızın hamdolsun devam etmektedir. Bu uygulama bir mobil uygulamadır. Burada paylaşacağımız da uygulamanın birinci versiyonudur. Tıpkı diğer yazılımlar, diğer uygulamalar gibi bu da süreç içerisinde mutlaka kendini güncelleyecektir. Tarım Cebimde 1.0 tamamıyla ve bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Her bakımdan bakanlığımıza ait yerli ve milli bir uygulamadır.
Yani yerli ve milli olması bakanlığımız dışında da olabilirdi. Ama buradaki farklılık her bakımdan bakanlığımıza aittir. Bu yönüyle de farklı bir yerli ve milli uygulama olarak inşallah kayıtlara girmiş olacaktır. İlk günden bugüne uygulamanın hayata geçirilmesinde dökülen akıl ve alın teri tamamıyla bakanlığımız personeline aittir. Ben huzurunuzda bu kardeşlerimizi bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Tarım Cebimde 1.0 mobil uygulaması yeni yıl ile, yani 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle tüm mobil marketlerden indirilebilmekte ve uygulama mobil cihaza indirilip açıldığında herhangi bir kayıt işlemi gerektirmeden ana sayfaya erişilebilmektedir. Bildiğiniz gibi bazı mobil uygulamalar vardır ki bu bahsetmiş olduğum işlemlere mutlaka gereksinim duyar. Ama bizim mobil uygulamamızın böyle bir işleme gereksinim duymaması tam da kullanıcı dostu diyebileceğimiz bir yenilik, bir değişikliktir. Peki mobil uygulamayı kimler kullanabilecektir? Bu da önemli bir soru ve bu soruya da huzurunuzda bizi izleyen vatandaşlarımıza bu bilgiyi aktarmış olalım. Öncelikle ve ilk olarak elbette bu ülke için şartlar ne olursa olsun üretmiş, üretmeye devam eden eli öpülesi bakanlığımızdaki kayıtlı üreticilerdir. Onlara hayırlı uğurlu olsun. Bir diğer ana başlığımız hayvansal üretimle ilgili olan alt başlık. Burada da değerli arkadaşlar 7 tane alt başlık, daha doğrusu menü hayvansal üretimle ilgili ama bunun altında 7 alt menü var. Bu 7 alt menüde de özellikle birkaç başlık var ki, birkaç menü var ki bu menüler herkese açık fakat diğerleri sadece ve sadece kayıtlı olan üreticilerimizin. O da kimlik doğrulaması ile bu ancak girilebilmekte. Bunları belki o iki başlığı vermekte yarar var. Bunlardan bir tanesi küpe sorgulama. Nedir küpe sorgulama? Diyelim Kurban Bayramı'nda siz bir hayvan alacaksınız. Bu hayvanın küpesi üzerinden böyle bir hayvan var mı yok mu? Bunun doğrulaması işini bu bahsetmiş olduğumuz alt menüyü kullanarak rahatlıkla yapabileceksiniz. Yine değerli arkadaşlar, veteriner sağlık raporu doğrulama. Bu da çok sıklıkla kullanılan bir alt menüdür. Alt menü olacaktır. Burada da Bilhassa bu hayvana ilişkin yine her türlü bilgiler buradaki alt menüde yer almış olacak. Ama aynı zamanda kolluk kuvvetleri de yeri geldiğinde bu bilgilere ihtiyaç duymakta. Onlar da yine bu mobil uygulamanın bu alt menüsü üzerinden bu belgeye veya bu bilgilere erişebilmektedir. Bu da bizim hayvansal üretimle ilgili olan bölümümüz. Üçüncü menümüz değerli arkadaşlar, destek takvimi. Bu başta da belirttiğim gibi şu anda sadece bitkisel ve hayvansal üretime ilişkin destekini bize açık açık bildirmektedir. Bakan olduğumuzu bilen ve telefon numaramıza herkes erişebildiği gibi üreticilerimiz de erişiyor. Sıklıkla bize mesaj atıyor. Ben bu destekleri ne zaman alabilirim? İşte o üreticilerimize diyoruz ki artık mobil uygulama var. Mobil uygulamada bu destek takvimini mutlaka kullanınız ve burada bitkisel üretimde bulunuyorsanız bitkisel üretim alt menüsünü, hayvansal üretimde bulunuyorsanız hayvansal üretime ilişkin desteklerle ilgili takvimi burada görme imkanımız var. Diğer taraftan bir menümüz daha var ki arkadaşlar, o da E-Devlet Hizmetleri menüsü. Burada arkadaşlarımız 77 diye yazmışlar ama daha şimdiden 83 olduğunu ben gördüm. Bu sürekli tabii ki artabilecek bir hizmettir. Dolayısıyla burada sizi bakanlığımızın E-Devlet üzerinden sunmuş olduğu diğer hizmetlere de yönlendirmesi bu şekilde yapılabilmektedir. Değerli zamanlarınızı almamak için bunu uzun uzun anlatmak istemiyorum. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi gerçekten kullanıcı dostu ve kullanıcımıza her türlü kolaylığı sağlayan, uzağı yakın eden bu uygulama bizim için son derece önemli ve vazgeçilmezdir. Evet, tekrar bütün katılımcı dostlara, başta üreticilerimiz, çiftçilerimiz olmak üzere herkese şahsım, bakanlığım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, kıymetli hanımefendiyi, bakan yardımcılarımızı ve çiftçilerimizi sahneye davet ediyoruz. Çiftçilerimizi sahnemizin ön tarafına da alabiliriz.